Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi tabi biraz ekonomik manada sıkıntılar yaşanan bir dönemin içerisindeyiz. Borcu olan insanların sayısı çoğaldı. Bak geçen haberlerde izliyorum. Türkiye'nin 3'te 1'i mi diyor? 4'te 1'i mi icralık olmuş? Gördün mü haber abi? 4'te 1'i mi 3'te 1'i mi tam hatırlamıyorum. İcralık olmuş. Demek ki ne kadarın borcu var ki 4'te 1'i 3'te 1'i icralık oldu, Allah Allah. Şimdi banka oluyor, işte böyle tefeci gibi özel şirketler var veya efendim işte şahıslara borçlanmışız vesaire, o borçların altında ezilmişiz. Ödeyemiyoruz. İşin içinden çıkamıyoruz. Ekonomik açıdan bir dar boğaza girmişiz. Bu halden kurtulup bol rızka kavuşmak istiyoruz. Buyruluyor ki Celcelütiye'nin 19. beytini bir kimse her gün 7 defa okur ise, ağır bir borca girse bile, alacaklıların karşısında ezilen bir kimse olsa bile, Celcelütiye'nin 19. beytini her gün 7 defa okur ise kısa sürede bu borçlardan kurtulur. Kısa sürede bu borçlardan kurtulur. Cenab-ı Hak ona o borçları ödemeyi nasip eder. Çünkü rızık veren Allah. Rezzak olan Allah. Allah kuvvet verirse bol rızık gelir. Allah ikram ederse bol rızık gelir. İlmi isteyene zenginliği istediğime veririm diyor Cenab-ı Hak. Biz de Rabbimize sığınalım, iltica edelim. Allah'ımız icabet eder inşallah. Bunu mutlaka yapalım. Cenab-ı Allah borçlarınızı ödeyebilecek kuvvet nasip etsin. Vesselam.